Bu gecelerden herhangi birisi Kadir Gecesi olabilir. Ancak Kadir Gecesi günümüzde anlatılan ve özellikle aşkla ve şevkle de uygulanan şekli gibi olmadığını bir bilmek lazım. Özellikle Kadir Gecesi diye kabul edilen bir anda dünyanın yalnızca karanlıkta olanlarının yararlandığı o anda, gündüz aydınlıkta olanlar ne yapalım siz <laughs> gecede değilsiniz, öyleyse yararlanamadınız gibi bir olayın ortaya çıktığı bir bakış açısı. Bilmem dikkatinizi çekiyor mu? Yani Kadir Gecesi dediğiniz bir an var ama o, o an Kadir Gecesi ise o anda dünyada gece olmayan yerlerde var. Kadir Gecesi gecenin tamamından ziyade bir Kadir anıyla ilgilidir. Bir andır o. O anı yakalamak önemli. Peki nasıl yakalayacaksın onu? Nereden bileceksin? Nasıl yakalayacaksın? Ya bu din de ne kadar her şeyi örtmüş, gizlemiş, saklı. Kime veriliyor bu? Bu kadar gizli. Bütün gece duracaksın, yakaladın mı, yakalamadın mı? Nereden bileceksin? Veya yakaladın, e ne olacak? Sabah gene aynı sensin <laughs> yani. Değişen bir şey mi yok? Yoksa bir şey mi değişecek? Dolayısıyla bu açıdan da baktığınızda Kadir Gecesi'ni çok farklı bulursunuz. Anlatılan halinden farklı bulursunuz. Bizzat kişinin kendisinin idrakıyla oluşturması gereken bir hal olduğunu anlarsınız. İncelediğiniz zaman göreceksiniz ki Kadir aslında normal konuşmamız içerisinde de vardır. Kadir şinas insan. Kadir kıymet bilir. Birisine diyorsun Kadir kıymet bilir. Ne demek Kadir bilir? Öyle bir hal ki bu Kadir. Öyle bir önemli bir şey ki onun önemi biliniyor. Kadri bilir. Bu işin kadrini bilir. Kadir bilmek. O bir hal. Bilinmesi gereken bir hal. Ama öyle bir hal ki bir kişi seksen dört yıl yaşasa onun yaşantısından o an daha önemli ve hayırlı. Öyle bir hal ki o, öyle bir an ki o yüzden bin aydan hayırlı, bin aydan hayırlı bir an o. Peki o an sizin durmanızla, o geceyi beklemenizle göreceğiniz bir şey mi? Halley yıldızı gibi belli zamanlarda geçen beklersen işte aletlerle gördüğün bir şey değil o. Bizzat senin yaşaman gereken bir hal. Kadir senin yaşaman gereken bir hal. Bunu hadisleri iyi incelediğiniz zaman yine fark edeceksiniz. Yılın her gecesinde arayın var.
Yılın her gecesinde arayın. Aksi halde Allah bize tuzak mı kuruyor? Kadir gecesini saklamış, belli etmemiş, ondan sonra gizli. Siz onu arayın. Allah'ın sakladığını kim bulabilir? Mümkün mü? Öyle bir şey olabilir mi? O gizlemiş, biz bulacağız. Olamaz öyle bir şey. Ama farklı bir yapılması gereken bir şey var burada. İnsanlardan saklanan, gizlenen, bulan kazanıyor yarışması değil. Öyle bir yarışma yok. Öyle bir sınav yok. Öyle bir imtihan yok. Her gecesi aranabilir. Yılın her gecesi bunu aramak gerekir. Aslında her günü aramak gerekir. Peki Ramazan'da neden önemli? Çünkü eğer Ramazan ayı layıkıyla değerlendirilebiliyorsa, ki bu da nedir? O da ayrı bir sorudur. Ne demek layıkıyla değerlendirilebiliyorsa ne demek? Ne yaparız da layıkıyla değerlendirmiş oluruz? Eğer layıkıyla değerlendirilebiliyorsa Ramazan ayının son on günü içerisinde başarabilirsin. Eğer layıkıyla değerlendiriyorsan bir yıl boyunca araman gereken, uğraşman gereken şeyi bu Ramazan ayı içerisinin son on gününde, çünkü sen o kadar konsantre oldun, yoğunlaştın, süzüldün, pür oldun ki bu son on gününde artık başarabilecek bir hale gelebilirsin, o kıvama gelebilirsin. Bu yüzden o son on günün birisinde bunu yapabilirsin. Ha bunu en fazla yapma ihtimalinin yüksek olduğu da daha fazla yirmi yedinci gece daha kuvvetli olabilir. on dokuzda olabilir, yirmi birde olabilir, yirmi beşte olabilir, yirmi üçte olabilir ama yirmi yedide daha da kuvvetli başarabilirsin. Hepsinde de başarabilirsin. Nedir o hal peki? O hal nedir? Bu kadar bin aydan hayırlı, kıymetli, değerli olan hal nedir? Bu kadir haliyle e, gayet yakından ilgili olan meselenin birisi de kader mevzudur. Eğer bir kişi kader mevzunu halletmemişse kadir halini yaşaması mümkün olmaz. Kader mevzuunda ikilemleri varsa kadir halini yaşayamaz, mümkün olamaz. Ama gerek kader mevzunu, gerekse kadir halini anlayıp yaşayabilmek için La ilahe illallah kelime-i tevhidinde hemfikir olmak lazım. Acaba onda hemfikir miyiz?